İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı oyuncu, karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, sevgili oyuncu, karizmatik oyuncumuz Alp Navruz'dan muhteşem paylaşımlarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.